Merhaba, ben Hande. Blues Yoga kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin en büyük derdi muhtemelen yoğun duygularımız. Ben uzun yıllar e, öfke duygusuyla baş etmeye çalıştım. E, çeşitli nedenlerden ötürü e, ateş elementim bedenimde yüksek ve doğru dengeleyemediğim için birazcık dışarıya doğru atma isteğim olurdu. Ve bundan dolayı da duygularım özellikle öfke olarak açığa çıkardı. Çok yoğun, belirgin, spesifik bir duyguya yöneldiğinizde ya da sisteminiz o duyguyu çok canlı bir şekilde yaşamaya başladığında bedeniniz, zihniniz, kalbiniz, ben nasıl baş ettiğimle göstereceğim size öfkeyi. Öfkeyle örneğin veya başka bir gün hüzünle diyelim. Dik bir omurga, uzun bir oturuş ama aynı zamanda omuzlarında hiçbir yük yok. Bırak nefesi. Ha. Şimdi seni öfkelendiren olayı hatırla. Seni en çok öfkelendiren bu olayda, bu kendi başına yaşadığın bir olay mı yoksa bir başkasıyla yaşadığın bir olay mı fark etmez. Ve o olayı hatırladığında şimdi bedeninde neler oluyor? Gözlemlemeye çalış. Her ateşin tekrar yükseldiğini hissettiğin anda burundan al nefesi ve ağızdan bırak. Ve bu olayı hatırladığında öfke dışında bir duygu geliyor mu? Başka düşünceler var mı? Aklına ilk gelen düşünceyi, yargıyı fark et. Bir suçlama olabilir. Kendine dair bir suçlama, bir başkasına dair bir suçlama olabilir. Fark et bu yargıyı Ve birkaç kere tekrarla içinden. Sen şusun. Her seferinde nefesle birlikte biraz daha enerjisinin değiştiğini fark et söyledikçe. Eğer başka bir yargı geldiyse, başka bir düşünce geldiyse onu al, onu devam ettir birkaç dakika. Onu içinden tekrar et ve şimdi tekrar ederken kendime diyorum ki diyerek başına bir ek cümle kur. Kendime diyorum ki ben dikkatsizim mesela. Ve kendime diyorum ki diyerek gitgide o yargının enerjisini topraklamaya başla. Biraz kendinle bu düşünce arasına bir mesafe koy. Ve duygularına ve bedenindeki hislere odaklan. Ve duygu biraz yerini başka bir duyguya bırakıyor mu? Onu izle. Ve şimdi şu an eğer ki tekrar ettiğinde bu yargıyı veya bu düşünceyi etkisi aynı değilse bedeninde artık ihtiyacını görmeye hazırsın. Neye ihtiyacın var şu anda? Şefkatle kabul edilmeye mi? Ya da niyetin bu değildi aslında, yanlış anlaşıldın. Niyetinle görülmeye mi? Dikkate alınmaya mı? Ciddiye alınmaya mı? Alana mı ihtiyacın var? Özerklik mi istiyorsun? Özgür olmak mı? Seçim yapabilmek mi? Seni gerçekten sinirlendiren şey o arkadaki ihtiyaç. Kendin olabilmen için, özüne, özgünlüğüne sahip çıkabilmen için neye ihtiyacın var? Derin bir nefes al. Bırak ağızdan. Ve bu ihtiyacınla kal biraz.
Bu ihtiyacının ne kadar güzel, insani bir ihtiyaç olduğunu hatırla. Bunun senin bir özlemin olduğunu fark et. Bunun senin için, varoluşun için çok kıymetli bir değer olduğunu, bir ilke olduğunu, bir prensip olduğunu hatırla. Bu senin herhangi bir beklentin ya da bir arzun olmasın. Seni sen yapan, canlı tutan bir ihtiyacın olsun. Şimdi al o ihtiyacı, koy kalbine ve neden öfkelendiğini idrak etmiş ol ve anlayış getirmeye çalış. Kendine öncelikle. Kendini haklı çıkarmak için değil, tekrar etmek için değil. Sadece ve sadece kendini anlamak için ihtiyacını fark et. Ve nasıl oluyor? Bedeninde bir şeyler değişiyor mu? Mide ve karın bölgesinden biraz daha kalbe doğru ya da kalçalara doğru yayılan bir enerji var mı? Fark etmeye çalış hislerini, duyumları. Ve şimdi aynı ihtiyacın karşılandığı bir ana git. Tam olarak bu ihtiyacın capcanlı, tatmin olmuş bir şekilde, mesela kabul edilmekse kendini tam olarak olduğun gibi kabul edildiğin bir ana götür. Ve şimdi bedeninde nasıl yaşıyor? Bedeninde neler oluyor? Bedeninde neler değişiyor onu izle. Ve ihtiyacının güzelliğiyle buluş. Karşılansa da karşılanmasa da seni sen yapan, senin çok önem verdiğin, değer verdiğin bir kavram. Burada hem başkasına hem kendine anlayış getirebilir misin? Ve bu ihtiyacın bugün karşılanmadıysa eğer, kendinden ya da o kişiden herhangi bir rican var mı? Ne yapmak istiyorsun? Bu ihtiyacı karşılamak için bir yolun, yöntemin var mı? Onu gözden geçir. Her neyse kendin için yapabileceğin, atabileceğin bir adım varsa onu da koy kalbine bir niyet olarak. Ve elleri kalbin önüne getir. Yavaşça. Bu ihtiyaç her nerede en çok canlandıysa, ki karnında olma ihtimali çok yüksek, öfkeyle bağlantılı olduğu için, oralara biraz sevgi ver.
İnsanlığını hatırla. İnsan olduğunu ve duygularının normal olduğunu hatırla. Ve kendine teşekkür et. Kalbini kendine doğru ve bir başkasına doğru açmak için ufak bir çalışma yaptın. Ateşinin kıymetini bil. Namaste.